Evet, sırada çok sevdiğim terazi burçları var. Evet sevgili teraziler, bu videoda e, Şubat aylarının, Şubat ayında, Şubat iki bin yirmi beşte sizleri neler bekliyor bunları anlatmak için çekiyorum. E, Şubat ayı kısa ama çok hareketli bir ay. Bir dahaki önümüzdeki ay gezegenler geri hareketlerine başlayacak. Önümüzdeki ay gelmeden yapmak istediğiniz herhangi bir başlangıç varsa bu ay içerisinde yapmanızı öneririm. Peki hangi konularda başlangıç yapmak sizler için olumlu bir enerjiye sahip? Bütün bunlardan bahsedeceğim. Ee, öncelikle umarım Ocak ayınız güzel geçmiştir. Aşağı yorumlara yapı-, yazın. Ocak ayı sizler için nasıl geçti? Ee, bizlerle paylaşın lütfen. Evet, şimdi Şubat ayında terazi burçlarının altıncı evinde bir Neptün ve Kuzey Ay düğümü var. Bu bütün aya etki eden bir böyle arka planda çalışan bir etki. Önce ondan bir bahsedelim. Ee, şimdi bu, bu etkiyi aynı zamanda ay başında Venüs, ay sonunda ise Merkür'ün kontaklarıyla sanki bu açı daha da tetiklenecek. Hani daha da gündemler yaratabilir. Ee, güzel bir açı. Şimdi Neptün'le e, Kuzey Ay düğümünün burada olması, burası sizin günlük hayatınız, iş hayatınız, iş arkadaşlarınız, her gün gidip geldiğiniz rutininiz, sağlığınız, bunları simgeliyor. Demek ki sağlıkla ilgili baktığımızda sağlıkla ilgili bir probleminizi e, çözüme kavuşturabileceğiniz görünüyor. E, eğer uzun adeta mucizevi bir e, doktor, bir e, şifacı, bir <clears throat> bir yöntem bulabilirsiniz bu ay içerisinde bu konuya yoğunlaşırsanız. E, e, sağlıkla ilgili birçok konunun düzene girmesi açısından güzel. Yine bu bö-, bu bölgedeki e, konular diyettir, spordur, düzenli spordur, sağlığımız için yaptığımız. Bütün bunlara başlarsanız bu ay içerisinde e, bunların etkilerini çok mucizevi bir şekilde şifalarını göreceksiniz. Diyete başlamak, spora başlamak için güzel eğer böyle bir planınız varsa. E, bazı sağlığımıza zararlı gelen şeyleri kesmek, mesela atıyorum belki sizin doktorunuz şekeri kesmeniz gerektiğini söyledi veya bazı e, belli başlı şeylerden sağlığınızla ilgili tansiyondur, şekerdir bir probleminiz vardır. Bununla ilgili bir şeyi hayatınızdan çıkarmak için de yine bu ayı kullanabilirsiniz. Yani bu yaptığınız fedakarlık karşında sağlığınıza çok güzel etkileri olabilir bunların. Ee, yok ben gencim işte sağlığımla ilgili bir problemim yok diyorsanız ee, veya bu konularla ilgili bir gündemim yok diyorsanız daha şöyle bir etkisi olabilir. Ee, İş hayatıyla ilgili kadersel bir durum var burada. Yani çalıştığınız insanlardan birisi işten ayrılabilir. Yanınızda çalışan kişilerden birisi değişebilir. Yeni birisi girebilir ekibinize. Ee, bu insan e, ekibe çok daha farklı bir e, bakış açısı katabilir. Özellikle yaratıcılıkla ilgili bir iş yapıyorsanız yaratıcılık anlamında çok katkısı olabilir ekibe. Ee, yine böyle mesela çocuk bakıcısına ihtiyacınız varsa, eve bir temizlik e, elemanı almak istiyorsanız, bunun gibi mesela bir sekreter gibi size böyle yardımcı olan, sağ kolunuz gibi işler yapan insanları da bu ay hayatınıza bir kişi girebilir bu konularla ilgili ve çok fedakar bir fedakarca çalışan bir çalışan hayatınıza girebilir bu şekilde.
E, yine işsiz olan e, terazi burçları içinse burada güzel bir haber var. Hiç beklemediğiniz anda, yani o onunla konuşmuş, o ona söylemiş, o olmuş, bu olmuş, bir şekilde bir iş gelebilir önünüze ve yeni bir rutine girebilirsiniz. Yani yeni bir işe başlayabilirsiniz. İş arayanlar için de böyle çok güzel haberler getirebilir bu ay. Şimdi e, bunun dışında neler var? E, dört Şubat'ta e, şans ve bereket gezegeni Jüpiter direkt hareketine geçiyor. E, ve sizin e, baktığımız zaman dokuzuncu evinizde. Zaten çok güzel bir evde ilerliyor Jüpiter. Eğer Ekim'den beri, normalde bu şanslısınız geçen senenin Mayıs'ın sonundan itibaren, ama Ekim'den beri biraz bu şanslarınızda bir yavaşlama hissettiyseniz artık o bölgede tekrar Jüpiter aktif olacak. Bu sefer Satürn'le de çok bir kontağı yok. Size çok güzel e, getirileri olabilir. dört Şubat'tan itibaren buradaki Jüpiter'in çok güzel seyahatler, çok zevk alarak yaptığınız seyahatler getirebilir. E, seyahatte tanışacağınız bir e, aşk getirebilir e, bekarsanız veya yabancı kültürden bir kişiyle yine bir tanışma ve bu kişiden size gelen bir fayda, yine bu yabancı bir insanla bir ilişkiye başlamak veya sizden aynı millettendir ama çok farklı bir kültürden gelen bir kişiyle tanışmak ve bu insandan gelecek faydalar. Yani yabancılarla ilgili bütün kapılardan gelecek faydalar dört Şubat itibariyle önünüzde olacak. <clears throat> Yurt dışına taşınmak veya okumak için gitmek isteyen bir teraziyseniz çok güzel. Artık dört Şubat itibariyle bu konular e, açılıyor. Kapılar bu anlamda ardına kadar açık sizler için. Olumlu cevaplar alırsınız. Devletle ilgili bir evrak işiniz veya yasal bir süreciniz varsa da yine e, bu dört Şubat'tan itibaren bu konularda da güzel haberler gelebilir. Akademik kariyer yapanlar, üniversite öğrencisi olan terazi burçları için çok güzel haberler. Yine bir kısmınız bu dört Şubat'tan itibaren e, hayalindeki yüksek öğrenimde veya bir kursa gitme fırsatı elde edebilir. Buralardan çok güzel bilgiler alabilir. Hani bu bir üniversite gibi bir e, daha böyle resmi bir kurum olabileceği gibi bir astroloji kursu da olabilir mesela. Böyle ufkunuzu açan herhangi bir konuda bir eğitim almak, filozofi, ast-, filozof, e, felsefe, astroloji, e, daha böyle geniş perspektiften kişisel gelişimle ilgili konular. Bütün bunlarla ilgili alacağınız eğitimler de size çok doyurucu gelecektir. Çok faydasını göreceksiniz hayatınızda. Bunları da söyleyebilirim. Hatta bu aldığınız eğitimleri daha sonra işe bile çevirebilirsiniz. Bu anlamda da güzel çalışıyor. Turizm sektöründe çalışanlar, dil eğitiminde çalışan <clears throat> e, teraziler için yine çok güzel. Ve e, dil öğrenmeye başlamak için de yine çok güzel bir dönem. dört Şubat sonrasını değerlendirebilirsiniz. E, burada önemli olanlara yoğunlaşmaya çalışıyorum. Sizin için yine çok önemli bir açı Venüs'ün e, Koç burcuna girmesiyle, yani evlilik evinize girmesiyle beraber aşk ve ilişkilerde bir, bir insanın hayatınıza girmesi söz konusu olabilir eğer bekarsanız.
E, bu dediğim gibi yabancı bir kişi veya seyahatte tanıştığınız bir insan da olabilir. E, güzel bu anlamda e, ikili ilişki anlamında burada Venüs size çok güzel destekler verecek. E, bu Venüs biraz girişimcidir. Ya siz e, bir şekilde inisiyatif ele alıp e, atakta bulunacak, yani bir adımda bulunacaksınız bu konularla ilgili. E, aşk, ilişkiler, evlilik bu konularla ilgili adımda bulunacaksınız. Veya karşı taraf böyle çok girişimci bir e, insan olabilir. E, ne şekilde olursa olsun aşk hayatında burada evlilikle ciddi ilişkiler konularına bir canlılık getirecektir. E, ilişkisi olan e, bazı terazi burçları için bir sonraki adımın atıldığı bir ay olabilir. İşte nişanlanma, evlenme veya ilişkiyi daha ciddi bir boyuta taşıma. Yine bu ay için çok güzel. Bunlarla ilgili gelişmeler olabilir. Güzel gelişmeler, mutlu gelişmeler olabilir. E, evliyseniz eşinizle çok güzel zaman geçirmek, yine ilişkinizle o işte hayat arkadaşınızla çok güzel vakit geçirmek, aranızda bir dargınlık varsa bunların hepsini çözüme kavuşması için yine burada Venüs çok güzel çalışacaktır. Bir tek şeye dikkat etmek istiyorum. Burada bu Venüs, dikkatinizi çekmek istediğim konu şu. Venüs çok güzel burada, evet bu konulardaki şansları açacaktır. Fakat önümüzdeki ay Venüs burada geri hareket yapacak. Yani özellikle eskiden gelen bir ilişkiyi devam ettirmek için okey ama sıfırdan yeni bir insan, tanımadığınız birisi özellikle hayatınıza giriyorsa ağırdan alın. Hemen böyle tamam bu benim hayatımın aşkı evleniyorum moduna girmeyin. Ee, öyle de olabilir ama olmaya da bilir. Bu Venüs Retro'nun kırk gün kırk gece Venüs Retro'nun geçmesini beklememiz lazım. Yani e, eğer bu ay hayatınıza yeni bir insan girerse çok ciddi şeyler düşünmeden önce e, Nisan'ın ortasına kadar beklemekte fayda var. Hani bu anlamda e, bir durum söz konusu. Evet, şimdi e, Merkür de e, Kova burcunda ayın ortasına kadar buradan sizi beşinci evinizden destekliyor. Yine aşk evi. Ayın ilk iki haftasında yine tanışmalar, yeni date'lere gitmek bu anlamda çok güzel. Çocuklardan gelecek güzel haberler eğer evli ve çocukluysanız. Çocuklardan gelen güzel haberler, sevindirici gelişmeler olabilir. Ee, bir hobinizle ilgili bir hobiye başlamak, e, bununla ilgili keyifli zaman geçirmek güzel e, olabilir ayın on beşine kadar. Ee, yine çocuklarınızdan gelen güzel haberlerle eşinizle aranızda olan ilişkinin daha da kuvvetlenmesi söz konusu olabilir. Bütün bunlar e, imkan dahilinde bu ay içerisinde sevgili e, terazi burçları gerçekten güzel. Hani hep böyle hoş konular, çocuklarımız, evlilik, ilişkiler, aşk, seyahat, bütün mutluluk, bütün bu alanların çok güzel e, çalıştığı, daha çok sosyal de olduğunuz bir ay, çok ilişki, insan ilişkilerine de dayalı bir ay ama hepsi böyle güzel, keyifli konularla ilgili, gerçekten sizin açınızdan güzel. Ee, ayın ikinci yarısında bu Merkür e, Balık burcuna geçecek ve sizin e, Balık burcu e, altıncı eviniz. Evet, Balık burcu altıncı eviniz ve burası zaten çok dolu. Yani bu kesinlikle iş hayatıyla ilgili bir değişiklik görüyorum ben. Orada bir ya siz yeni bir iş değiştiriyorsunuz, yeni bir işe başlıyorsunuz, bir işten ayrılıyorsunuz veya e, iş arkadaşlarınız, iş ortamınız değişiyor. İş yerinde yeni bir düzene geçiliyor. Hani bu anlamda burası çok hareketli. Böyle gelişmeler özellikle bu Merkür'ün de Balık burcuna geçmesiyle e, olabilir. E, bu aynı zamanda on sekiz Eylül'de, geçen sene iki bin yirmi dördün on sekiz Eylül'ündeki ay tutulmasını da tetikleyecek. Bu Merkür buraya geçtiğinde Venüs de keza. E, on sekiz Eylül civarı geçen sene bu saydığım işle veya sağlıkla ilgili bir gündeminiz varsa bunun tekrar bir gündeme geleceği, tekrar bir hareketlenme olacağını ben görüyorum e, Şubat ayında. E, bu anlamda Şubat ayı e, bu konularla ilgili hareketli ve güzel. Ya bu, eğer bir değişiklik varsa bundan korkmayın çünkü sizin için getirileri güzel, etkileri, açıları olumlu. Her ne oluyorsa iş hayatınızda sizin iş hayatınızdaki e, durumunuzu güçlendirecek bir e, durum söz konusu olacak. E, veya sağlıkla ilgili yine çok gelişmeler var. Belki bazı e, testler yaptırma, yaptırmak için güzel. Hani ayın on beşine itibaren belki bazı şeyler çıkacak ama bunlara telaşlanmayın. Bilmeseydiniz çok daha belki bekleyecekti sonuç, kötü sonuçlar olacaktı. Şimdi bir sıkıntı varsa bunu öğrendiniz. Bunun önlemini, tedavisini olacaksınız ve çok daha sağlıklı bir e, vücuda sahip olacaksınız bu haberlerle birlikte. Yani haberlerden korkmayın, onu demek istiyorum. E, ayın e, ikinci yarısında bu Venüs'le e, Venüs'le Jüpiter arasında çok güzel bir açı var. Bu yine ikili ilişkiler için çok güzel, seyahatlerdeki aşk ilişkileri, tanışmalar için destekleyici, eşinizle bir tatile gitmek için çok güzel. Eğer bu ayın son iki haftasında beraber bir yerlere giderseniz çok güzel bir tatil yapma şansınız olacaktır. Ee, bu anlamda çok güzel çalışıyor. Ee, yani ben buradaki e, bu ayın ikinci yarısındaki on dört Şubat biraz geçiyor ama on dört Şubat'tan sonra on beşinden sonraki dönem diyelim. E, aşk ilişkileri için, evliliğinizi güçlendirmek için, beraber ortak e, zevkli bir şeyler yapmak için, birlikte seyahat etmek için çok güzel, çok destekleyici e, anlamda çalışacak, sizi mutlu edecek bir ilişkiye de başlamanız söz konusu olabilir gerçekten. Şimdi bu Merkür'e dokuz Şubat'ta bir e, Güneşin kalbinde, bundan da bir bahsetmek istiyorum. Bu Kazimi dediğimiz Güneşin kalbinde açısı Kova burcunda ve sizin e, bakıyoruz beşinci evinizde. Yani e, bugün işte bir date'e çıkmak, pazar günü dokuz Şubat sanıyorum. Bir date'e çıkmak, bir e, İnsanla ilk defa görüşmek. Bütün bunlar için çok güzel. Sevdiğiniz insanı aramak, onunla zaman geçirmek için çok güzel. Sevgiyle, aşkla ilgili dileklerde bulunmak, çocuklarımız için güzel dileklerde bulunmak için çok güzel. Dileklerimiz yukarıya duyulacaktır. Bu anlamda çok güzel çalışıyor. Ee, veya bir hobiyle ilgili bir kayıt olmak, bir yapmak istediğiniz bir hobiniz varsa bununla ilgili bir kayıt işlemlerini yapmak için yine bu dokuz Şubat'ı değerlendirebilirsiniz. Bu hobiden de çok şeyler öğreneceğiniz, çok mutlu size edecek bir şeye başlamanız da, hobiye başlamanız da söz konusu olabilir bugün. Genel olarak düşündüklerinize dikkat edin. Özellikle aşk, çocuklarla ilgili konular, bunlarla ilgili e, düşüncelerinize dikkat edin. Olumlu şeyler düşünün. Yine yatırımlarından çok para kazanmak niyetine girebilirsiniz. Bu anlamda e, iyi düşünceler içerisinde olur. Bugün hani korkuları, mesela para kaybetmeyle ilgili korkularınızı bir kenara bırakın. İşte aşk ilişkileriyle ilgili, erkeklerle, kadınlarla ilgili kötü, yani yanlış inançlarınız varsa bunları bir kenara bırakın. İyi şeylere odaklanın. Bu konularla ilgili iyi şeyler düşünün. Çocuklarınızla ilgili endişelerinizi bir kenara bırakın. Onlarla ilgili güzel şeyler düşünün. Güzel dileklerde bulunun. Yani bu anlamda zihnimizi temiz tutarsak çok güzel dönüşleri de olur. Bu dokuz Şubat gününün iyi değerlendirin diyorum. Şimdi on iki Şubat'ta da bir dolunay var Aslan Burcu'nda. Burada biraz dikkat etmek gerekiyor. Bu on iki Şubat haftası birazcık stresli. Çünkü Uranüs'ten bir kare alıyor. Herkes için stresli. Sizin on birinci eviniz, yani Boğa da sekizden bir kare yapıyor. Bir arkadaşınızla ilgili bir sıkıntı olabilir. Bir arkadaş grubu, bir arkadaşınız, onlarla aranızdaki bir sürtüşme, bir sıkıntı olabilir orada. Bir, çünkü kare bir açı var. Yani psikolojik olarak sizi bir arkadaşınızın belki çok kötü yönde etkilediğini fark edip bu arkadaşlığı bitirmeniz söz konusu olabilir. Bu on iki Şubat haftası. Biraz da bir sakin kalmakta fayda var. Bir arkadaşınızın beklenmedik böyle tuhaf hareketleri olabilir. Hiç beklemediğiniz agresyonları, sert konuşmaları olabilir. Birazcık soğukkanlı kalmakta fayda var. Sakin kalmakta fayda var. Bazı bitmesi gereken arkadaşlıklar bitebilir. Daha deva şey süresi olanlarla daha sonra bir barışma dönemi olabilir ama bu e, bu on iki Şubat haftası, özellikle on iki Şubat günü biraz bu tür agresyonlara dikkat etmek gerekiyor. Burada düşünün, bu haftayı şöyle değerlendirin. Benim psikolojime kim iyi gelmiyor? Hangi ortamlar, hangi arkadaş grupları beni aşağı çekiyor? Bunları belki hayatınızdan çıkarmak anlamında bu haftayı daha yapıcı şekilde e, kullanabilirsiniz sevgili e, sevgili terazi burçları. E, işle ilgili, ilişkilerle ilgili, çünkü Satürn ve Mars arasında güzel bir açı var. Belki de arkadaşlıktan ziyade bu hafta mesela iş konularına yoğunlaşmak, iş üstlerinizle ilişkilerinizi güçlendirmek, bir terfi, bir promosyon için öne çıkmaya çalışmak. Hani bu enerjinizi bu tarafa yönlendirirseniz on iki Şubat on, on bir, on iki Şubat haftası özellikle sizler için çok daha iyi olacak veya bir önümüzdeki haftada yine bu konularla ilgili güzel yani. Bu daha çok böyle iş hayatına odaklanmak, arkadaşlarla ilgili bir sıkıntı çıkarsa da orayı biraz e, sakin kalarak bir şekilde sağlıklı düşünerek atlatmak, ani içgüdüsel şeylere girmemek gerekiyor. Oraya enerji harcamamak gerekiyor açıkçası. Şimdi yirmi sekiz Şubat'ta da Balık burcunda yeni ayla ayı tamamlıyoruz. Bu yeni ay güzel. Jüpiter'den kare de olsa bir açı alıyor. Jüpiter açıları genel olarak olumludur. E, Jüpiter bu e, ay, yeni ayın hem e, yöneticisi hem de Venüs'ten güzel bir açı alıyor. E, demek ki sizin e, işle ilgili yeni bir gelişmeye, yeni bir adım atıyorsunuz. Yeni bir işe başlıyorsunuz, iş değiştiriyorsunuz, pozisyon değiştirebilirsiniz, ekip değiştirebilirsiniz. İşle ilgili bir başlangıç yapmak için yirmi sekiz Şubat'ı e, kullanabilirsiniz. Burada bir başlangıç var, hayırlı güzel bir başlangıç var. Yine diyet, sağlıkla ilgili konular, sporla ilgili konular, bütün bunlara başlamak için e, evren sizi destekliyor. Sağlığınıza iyi gelmeyen şeyleri hayatınızdan çıkarmak için yine bu yeni ayı kullanabilirsiniz. yirmi sekiz Şubat ve önündeki bir iki gün içerisinde bu adımları, ilk adımları atarsanız çok güzel faydalarını göreceksiniz sevgili teraziler. Evet, buraya kadar izlediyseniz, e, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, eğer yeni tanıştıysak kanalıma hoş geldiniz. E, kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz. Abone olursanız sevinirim. E, bildirim zillerini açın. E, videolar geldiğinde haberiniz olsun. E, ve e, size harika bir e, Şubat ayı diliyorum sevgili teraziler. Bu ayı iyi değerlendirin. Kısa ama bereketli bir ay. Önümüzdeki ay gezegenler geri gidecek. Belki bu kadar hızlı ilerleyemeyeceğiz. Bu ay başlangıçlarınızı yapın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.